Bazen bakar geçeriz Nazm-ı Celil'in yaprağına. Bazen okur geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıklarda okumak ne de fal bakmak için. Kur'an niye inmiş? Kur'an anlamak için, yaşamak için indirilmiş. Yani ölü olan kalpleri diriltmek ve onları ahiret mutluluğuna hazırlamak için cennete koymak adına, onların sırattan geçmesi adına indirilmiş. Kur'an imtihan kitabı. Biz sorularımızı kitapta bulduğumuz gibi soruların karşılığı olan cevapları da Kur'an'da buluruz. O zaman Kur'an'ın varlık sebebi bu imtihanı yenebilmek. Dünyadaki imtihan mevzuunu iyi anlamak ve ona göre yarınımız adına kendimizi hazırlamaktır. Kur'an'ın varlık sebebi buymuş değerli kardeşlerim.